İYİ Parti Nevşehir İl Başkanlığı'nda telaş başladı. Yarın genel başkan ağırlanacak. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılacak olan genel seçimler öncesinde siyasileri heyecan sardı. Bu kapsamda İYİ Parti Nevşehir İl Başkanlığı Seçim Koordinasyon Merkezi açılışı yapacak. Hatta bu açılışa ise parti genel başkanları Meral Akşener ve kurmayları da katılım gösterecek. bir Mayıs iki bin yirmi üç Pazartesi günü saat on ikide Yeni Mahalle Lise Caddesi No onda bulunan adreste açılacak olan Seçim Koordinasyon Merkezi'nde hazırlıklar hız kesmeden sürerken parti yönetimleri ve adaylarda da telaşlar var. Genel başkanı ve vatandaşları bu açılışta en iyi şekilde ağırlamayı hedefleyen il başkanlığı aynı zamanda Nevşehir'de de tarih yazacak bir kalabalığı da bu alana doldurma peşinde.